Karımla ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez.
Seni kırmak ya da üzmek değildi ki niyet. Ama sen bana böyle yüz çevirince ben çok kötü hissediyorum kendimi.
Halamı biliyorum ben. Ölür de yapmaz öyle bir şey. Şimdi yandım ben işte.
Beyza yılanı diziden gitsin isteyenler videoyu beğensin. Hançer ve Cihan'ı artık mutlu görmek istiyoruz diyenler yoruma kalp bıraksın. Gelin dizisinin yeni bölümünde Nusret'in yaptıklarının ortaya çıkmasıyla tüm gözler Beyza'ya çevrilecek. Beyza bu durumun baskısıyla köşeye sıkışacak ve peş peşe hatalar yapmaya başlayacak. Diğer tarafta Nusret Yonca'yı her yerde aramaya devam ederken Yonca'nın tavırlarından şüphelenen Derya harekete geçecek. Onu köşeye sıkıştırarak gerçekleri öğrenen Derya, soluğu Cihan'ın yanında alacak ve her şeyi ona anlatacak. Duydukları karşısında öfkeye kapılan Cihan, konağa gelerek Beyza'yı evden kovacak. Diğer tarafta Gülsüm, Melih'in yazdığı mektubu bulup Mukadder'e verecek. Mektubu okuyan Mukadder, duydukları karşısında büyük bir şok yaşayacak ve torununu yanına alarak Sinem'i konaktan kovacak.